Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle beraber Google'ın e, sanal gerçeklik gözlüğünü incelemeye çalışacağız. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar bu gözlük Türkiye'de satışı yok. Tabii ki e, başkaları illa getiriyorlar ama benim bildiğim Türkiye'de e, tek başına Google bu satışı gerçekleştirmiyor. Tabii ki bu orijinal elimizdeki ürün. E, bunu Google Geliştirici Festivali'nde soru soran arkadaşlara hediye etti. Bir kişi de ben olduğum için bana da hediye ettiler. E, her yıl yaptıkları bir etkinlik, Türkiye'de yaptıkları bir etkinlik. E, şu şekilde gösterecek olursak bu arkadaşlar gözlük ilk geldiği zaman size kare şeklinde geliyor. İnce, yani aşağı yukarı şöyle bir kalınlıkta diyelim. Kare şeklinde geliyor. Siz bunu böyle yapboz gibi açıyorsunuz. İşte bunları böyle birleştiriyorsunuz şuraları. Keşke öyle gösterme imkanım olsaydı şimdi. Çünkü yırttık, e, yırtarak yapılıyor. E, bu şekilde birleştiriyorsunuz. En sonunda iki tane merceğimiz burada kalıyor. Gördüğünüz gibi şuraya bir burnumuzun geleceği yer. Şurada bir tane butonumuz arkadaşlar oluyor. Peki bu nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar bunu böyle bu şekilde açıyoruz. Telefonumuza yatay bir şekilde koyuyoruz. Tabii ki şu da var. Direkt siz bunu aldığınız zaman telefonun içine koyunca tabii ki bu çalışmayacak. Bunun kendi bir tane uygulaması var. Cardboard. Ee, Google'ın kendi yaptıkları. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir uygulamaları mevcut. Ee, bu uygulamalarda şöyle kendi demoları var. Tabii ki şu anda bunu taktığımız zaman şöyle bir görüntü arkadaşlar karşılaşıyoruz. Böyle bir görüntüyle. Şimdi sizde bu orada kötü gözüküyor. Ben şunu şöyle tam ekran yapayım. Yani tam adam akıllı gözüken ekran görüntüsünü alayım ki siz daha rahat görebilin. Telefon sabit olduğu için şu şekilde düz bakamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genel olarak e, demo ekranında bu şekilde bir açılıyor. İki tane gördüğünüz gibi parça var. Bunu biz bu şekilde buraya koyduğumuz zaman bir parça sağ gözümüze, bir parça sol gözümüze göre geliyor. Yani görmüş oluyoruz. Ma- e, mantık bu şekilde. Tabii ki içeriden baktığınız zaman böyle iki parça olarak görmüyorsunuz. Bu iki parça olarak görüp mercekler sayesinde herhalde size gerçekten çok iyi bir deneyim sunduğunu söylememiz mümkün. Tabii ki birçok uygulama ve oyunlarda bu e, sanal gerçeklikle beraber, yani bu gözlükle beraber oynayabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bunlardan da değineceğiz. Tabii ki şunu da belirtelim arkadaşlar. YouTube'un e, üç yüz altmış özelliğini kullanarak da YouTube'daki videoları, e, her video geçerli değildi galiba. üç yüz altmış e, derece olarak sanal gerçeklik gözlüğünde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda Facebook'ta e, üç yüz altmış derecede e, geçiş yapacak. Bildiğim kadarıyla daha geçmedi. Şu şekilde şimdi e, ben size birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak.
E, şey Earth uygulamamız var, Google Earth. Bu sayede dünyayı gezebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki çok hızlı bir şekilde e, şu ben bir açayım ilk başta sizin için. Çok iyi bir deneyim sunmuyor Google Earth. Yani şu anlamda çok iyi bir deneyim sunmuyor. Şu an görüyorsunuz. Tabii ki bu sanal gerçekten e, gördüğünüz zaman şu yandan basarak yakınlaşma işlemini yapıyorsunuz. Etrafa sağa sola bakarken de kafanızı çevirerek yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda yukarı aşağı. Hatta şöyle bakıp mesela tıkladığınız zaman o tarafa doğru ilerliyor. Tekrar bastığımız zaman duruyor. Bunlar gerçekten çok güzel özellikler. Sadece bu dediğim gibi şu anda e, internetimden dolayı da olabilir. Bildiğiniz gibi adil kullanım kotası. Yavaş bir şekilde şu anda görüntü netleşiyor diyebiliriz genel olarak. Ee, yani anlayacağınız bu V R'la beraber arkadaşlar bunu alırsanız yaklaşık bu arada fiyatı da e, on beş yirmi dolar herhalde civarında. Bunu alırsanız bunun sayesinde üç yüz altmış videolar izleyebileceksiniz. Oyunlar oynayabileceksiniz. Ee, bu arada şu şekilde bir uygulama al diye bölümü var. Burada gördüğünüz gibi şöyle parlıyor, biraz daha şöyle yapayım. Ee, çok güzel bir şekilde tasarlanmış bir store ekranı var. Mesela şu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. O e, uygulamanın nasıl olduğunu video halinde gösteriyor. Tabii ki e, uygulama geliştiricisi bunu herhalde desteklerse bu oluyordur. Bu şekilde canlı olarak buradan bakabiliyorsunuz yani. İstediğiniz uygulamayı satın al tıklayıp uygulamayı al deyip işte Google Play'den indirebiliyorsunuz. İndirdiğiniz uygulama direkt buradaki sizin e, envanterinize geliyor. Gördüğünüz gibi uçakta bir savaş simülasyon oyunu var. Ha millet diyor ki işte gerçekten bu işe yarıyor mu, iyi mi filan. Gerçekten arkadaşlar hani tamam mükemmel olmasa da her uygulama gerçekten mükemmel olan yanları var. Mükemmel olan videoları, mükemmel hissettiren uygulamaları var. Bunlar gerçek. Cardboard kamera ise arkadaşlar şu. Ee, bu da Google'ın kendi kamerası. Yani e, uygulaması yine. Bununla beraber arkadaşlar etrafınızı üç boyutlu şekilde çekiyorsunuz. Yani hani panorama e, çekiyorsunuz ve e, bunu gözlüğe taktığınız zaman gözlükle üç boyutlu olarak içeride yaşıyorsunuz çektiğiniz resim. Bu gerçekten inanılmaz bir özellik. Tabii ki maalesef size şimdi telefonda bunları gösteremiyorum. Ama hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Bildiğiniz odanın için tamamen üç yüz altmış derece çekip istediğiniz zaman mesela sallıyorum bir yere gittiniz, işte memleketinize gittiniz. Oraya memleketinizde bir sevdiğiniz yeri üç boyutlu olarak çekip bunun içine o resmi atıp siz evinizdeyken oturup memleketinizi özlediğiniz zaman bunu açıp üç boyutlu olarak görebiliyorsunuz. Gerçekten çok ciddi anlamda iyi bir özellik ve kötü de göstermiyor. Bunu da belirtmek istiyorum.
Ee, devam edecek olursak arkadaşlar, ne gibi oyunları var mesela bunun? Ee, Cardboard için ne gibi oyunlarımız var? Mesela motor yarış oyunlarımız var. Motor oyunu oynuyorsunuz. Sağa sola giderken bu şekilde kafanızı sallamanız gerekiyor. Tabii ki e, göz yoran oyunlar mevcut. Ayrıca da böyle bir e, online bir sosyal medya oyunu var. Ha, daha onu deneyemedim. Siz bir karakter oluyorsunuz. E, herkes online oynayan herkes karakter ve konuşabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Hani bu şey muhabbetleri gibi. İşte sen gerçekten onun yanındaymışsınız gibi. Oyunda siz karakterinizi yönetiyorsunuz ve onlarla gidip sohbet edebiliyorsunuz bir sanal dünyada tarzında bir oyun yapılmış herhalde. Daha deneme fırsatım olmadı. Ee, zaten de oyunları size tanıtmak, göstermek istiyorum en azından bilgilendirmek açısından. Genel olarak diyeceğimiz şeyler bunlar herhalde. Şöyle bir tekrardan uygulamamıza bakalım başka nelerimiz var. Bunu almak isteyen arkadaşlar tabii ki tavsiye ediyorum. Kesinlikle almalılar, denemeliler. Gerçekten ee, çağ atlanacak bir, yani çağ atlatacak bir teknoloji arkadaşlar. Bu geleceğin bence en iyi teknoloji, teknolojilerinden biri. Pardon, konuşamadım. Gördüğünüz gibi birçok uygulama desteklenmekte. Ayrıca siz de bir oyun geliştiricisi, geliştiricisiyseniz, bugün konuşamıyorum. Kesinlikle V R deneyimlemenizi tavsiye ederim. V R üzerine çalışmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi pahalı bir şey değil. Tabii ki bir e, mukavvadan yapılmış. Bunları da söyleyeyim. Mukavva karton gibi bir şey işte. Mukavva herhalde. E, tabii ki diyebilirsiniz on beş dolar veya yirmi dolar bunun için fazla. Ama gerçekten sunduğu deneyim mükemmel. Ben şahsen e, çok beğeniyorum. Eğer bunu dediğim gibi siz para vermeden almak istiyorsanız muhtemelen e, Google önümüzdeki sene de, yani e, bu yılda e, şeyinde geliştirici festivalinde herhalde bunu yine şey yapacaktır. Bundan verecektir. Sadece soru sorduğunuz zaman bunu hediye olarak verdi. Yurt dışında da e, bir yerde bunları herkese vermişler. Ücretsiz olarak dağıtmışlardı. Türkiye'de ise sadece seminerlerde, işte konferanslarda soru soranlara hediye edildi. Ee, genel olarak diyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bu arada altı inçe kadar galiba destekliyor. Teknik özelliklerine bir daha söyleyecek olursak. Ee, bu arada şöyle bir şey var. N T F S işte açılması gerekiyor falan filan. Ee, N T F S nereden çıktı ya? N F C derim direkt. N F C, e, bu arkadaşlar gerek yok buna. Hani bazı arkadaşlar öyle söylemişler. Ama e, kullanırken gerek yok böyle bir şeye. Videoda daha önceden, e, yani başkasının videosunda ve bir yerde yazıda okuduğum için söylüyorum. Direkt uygulamayı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Cardboard uygulaması indirip tabii ki buradaki dediğim gibi, e, kodu okutarak, kodu okuttuktan sonra direkt bağlanabiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. E, tabii ki uygulamalarından bahsetmek daha çok isterdim.
Fırsat oldukça belirtmek isterim. Bu arada çok güzel e, uygulamalar da geliştirilmekte bunlar açısından. Denemenizi, kullanmanızı tavsiye ederim. E, bu arada bunu kullanan arkadaşlar bana mesaj atabilirler. O e, dediğim online oyunda beraber deneyimleyebiliriz. Onlarla ses konusunda nasıl acaba oyunu test etmek açısından. Diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like veya dislike atmayı unutmayın. Bunlara önem veriyorum arkadaşlar. Abone olarak da e, bana destek olabilirsiniz. İyi günler.